Değerli kardeşlerim, değerli dostlarım, değerli arkadaşlarım, burası Sinop'un Şirin ilçesi olan Dikmen. Yeşillikler içerisinde, ormanların içerisinde kurulan güzel bir ilçedir. 2004 ile 2009 yılları arasında burada yaklaşık 5 yıl görev yaptım. Bu görev esnasında tabii ki bu güzel ilçemizde, bu insanlarla çok güzel çalışmalarımız oldu. Bu çalışmalardan bir tanesi de şu anda Dikmen'in merkez camisi olan bu camide güzel bir çalışmalarımız oldu. Biz büyük bir tadilata burayı almıştık. Tabiri caizse yani temelleri hariç bu camimizi tekrar baştan sona kadar yeniledik. Efendim, çok güzel bir merkez camimiz oldu. Her şeyini yeniledik. Kapılarından, çerçevelerinden, boyasından, çatısından, efendim, son cemaat yerinden, mihrabı, minberi, kısacası her şeyini yeniledik. Halkımız için güzel bir hizmet oldu. Müftülük binamızı yine o dönemde yaptık, hizmete sunduk. Buranın üst katı müftülüktü. Müftülük tabii caminin üst katında olması bize çok sıkıntı veriyordu. Çünkü bazıları ayakkabısını çıkararak yukarı çıkıyordu. Bazıları ise ayakkabıyla çıkıyordu. Yukarıda ısı sistemlerinde sorun vardı. Soba kullanıyordu. Kışın çok soğuk oluyordu. Daha sonra müftülüğü yapınca, müftülüğe geçince bu üst katı Kur'an kursu olarak yaptık. Dolayısıyla ilk defa Dikmen'de Kur'an kursu, bayanlara yönelik Kur'an kursu bizim dönemimizde açıldı. Bir tane burada açtık, Yaykın'da açtık ve diğer köylerde de kısmen açıyorduk. Bayanlara cenaze yıkamak, efendim, işte dini bilgilerden ve de Dikmen'de çok önemli yine bir hizmetimiz olmuştu. Burada kız çocuklarını İmam Hatip'e göndermiyordular. İlk defa kız çocuklarını biz buradan İmam Hatip'e, Gerze İmam Hatip'e ya da Bafra İmam Hatip Lisesi'ne gönderdik. Kız çocuklarımızdan okuyup bayan hocası olan, ilahiyatlarda işte İmam Hatip Liselerinde görev alan bayan hocalarımız oldu. İlk defa burada kız çocukları okulsuz kalmasın Diyanet'in kampanyasına destek amacıyla okuyan kız çocuklarına burs veriyorduk o günün şartlarında. Yani kısacası ilçemizde epey güzel çalışmalarımız oldu. Halkımız sağ olsun, halkımızla beraber bu işleri yaptık. Yeri geldiğinde Dikmen'in, Sinop'un dışına çıktık. İstanbul'a kadar gittik. Efendim, çok güzel çalışmalarımız oldu. Yukarıki camiyi yine işte düzgün bir hale getirdik. Köylerimizde efendim yine böyle.
Halkımız iyidir, güzeldir. Efendim bugün de Cuma namazını burada açık havada arkadaşlarımızla beraber, kardeşlerimizle beraber kıldık Dikmen'de. Covid-19'dan dolayı tedbirli, efendim sosyal mesafeli oldu. Ama her şeye rağmen güzel oldu. Ben başta Dikmenli kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Bizi dinleyen kardeşlerimize selamlarımı, sevgilerimi sunuyorum. Bu güzel mabetin önünde. Bu mabetimiz tabii yani şu kapılar bile Kayseri'den getirmişiz. Bakır işlemeli kapılarımız. Süslerini yine yapmıştık o dönemde. Yanılmasam Maraşlı ve Antepli bir ustaya yaptırmıştık. Yani merkez camimiz iyi, güzel falan. Bir içerisine de girelim isterseniz.
Ama bunu atlamıyorum ya. Aa, biz kamerayı al koysam herhalde.
Bu camimiz baştan sona kadar yenilenmiş. Kesinlikle böyle değildi efendim. Şuralarda yükseltmeler vardı, cemaat yerleri vardı. Biz bunu düz hale getirdik. Olduğu gibi çiniyle, çini işçiliği yaptırdık. Çini Kütahya'dan getirildi. Çini Evliya Çelebi çinisi. Ustalarımız da oradan geldi. Dolayısıyla çok güzel bir ustalık var ve bu gerçek çinidir. Mihrabımız çok güzel oldu. Kürsümüz çok güzel oldu. Hatta şu avizeler bile yine yanılmasam Samsun'dan almıştık. Efendim avizelerimiz çok güzel. Mabedimizde çok fazla aşırı derecede pencere vardı. Dolayısıyla çok soğuk oluyordu. Biz pencereleri küçülttük ve birçoğunu da kapatmak suretiyle beraber camimizi daha kullanışlı hale getirmeye çalıştık. Şu gördüğünüz halı bu özel bir dizayndır. Türkiye'de bu motifte bir halı tahmin ediyorum belki de yoktur. Bunu biz Manisa'dan getirdik. Selçuklu halı efendim o firmaya yaptırdık bunu ve bu yündür. Hakiki yündür ve bu yün de yurt dışından gelir. Bu yünün özelliği yumuşak bir yündür. Eğer Türkiye'deki yünler olsaydı sert olacaktı. Dolayısıyla bunun güzelliğini o Azmi isminde bir arkadaş vardı Selçuklu Halı'da, beraber şekillendirdik. Yani şu renkleri, işte ayak şeyini falan. Türkiye'de tek bu şekilde motifli bir halıdır. Çok da halısı kalitelidir. Belki bu 50 sene gidecek kadar kaliteli bir halıdır.
Camimiz çok kullanışlı oldu. Pencerelerden küçültme yapmıştık. İkinci bir cemaat yeri yaptık. Kışın havalar soğuk olduğu zaman sabah namazları başta olmak üzere veyahut da işte Kur'an-ı Kerim dersleri alsınlar diyerekten oraya çağırdık. Üst kattaki mahfel dediğimiz özellikle bayanların Ramazan'da namaz kıldığı yeri de süslü yaptık ki yani bayanlar biraz daha böyle süsü severler. Orasından da çok güzel oldu. Bu camideki motifler Selçuklu motifleridirler. Yanılmasam ya Maraşlı veyahut da Antepli ustalar bu motifleri işlediler. Camimiz Allah nasip ederse yıllar yılı dayanacak gidecek bir cami. Cami taştan yapılmıştır. Buranın eski cemaati, eski yaşayanları, Allah rahmet eylesin hepsine. Tabii şu anda hayatta hiçbir tanesi yoktur bu camiyi yaptıranlar. Kağnılarla, öküz arabalarıyla taşları uzak mesafeden çekmek suretiyle beraber bu camiyi yapmışlar. Allah onlara kanı kanı rahmetler ihsan eylesin. Ve de şehrin ortasında cami yapılmış. Çok kullanışlı bir camidir, güzel bir camidir. İşte abdest haneleri olsun, işte cenaze kılma alanları olsun. Her şey güzel dizayn edilmiş. Şu pencerelerin altındaki kısımları, bunları Bafralılara yaptırdık. Medefedirler. Efendim, bunlar da iyi güzel olmuş. Dolayısıyla bütünlük arz ediyor. Camimiz çok güzel. Yani dikkat ederseniz yani yazın çok sıcak olmasına rağmen şu anda içerisi serin. Bunun altı da Yüksel Hoca döşeme miydi yoksa şey?
Keçe.
Yani keçedir. Keçenin üzerine halı işi yaptık. Güzel bir mabettir. Şu ana kadar burada ibadet edip ve aramızda olmayanlara Allah'tan rahmet diliyorum. Buranın cemaatine, yaşayanlara Allah merhamet eylesin. Buranın Yüksel Kaptan, gerçekten kaptan bir arkadaşımız.
Kaptan.
Efendim, daha önceki yukarı bir köydeydi.
Babaloğlu. Babaloğlu.
Babaloğlu'ndaydı. Babaloğlu'ndan buraya geldi. Bu arkadaşımız hem buralı hem de bu mabede çok güzel hizmet ediyor Yüksel hocamız.
11 senedir burada.
Yüksel hocamız 11 yıldır buradadır. Dolayısıyla Yüksel Hoca sağ olsun hem buraya sahip çıkıyor hem olayın farkında. Biz mesela camiyi orijinal şekilde koruyorlar. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Ben 11 yıl oldu buradan ayrılalı ama her geldiğimde burada aynı güzelliği, temizliği görüyorum. Düzeni koruyorlar. Her şey çok güzel. Bu da beni çok memnun ediyor.
Efendim Yüksel hocamız sağ olsun. Hem dini anlayışta hem de dini yaşantıda bu bölgeye hizmet etmede değerli bir hocamız. Allah razı olsun. Bunlar benim yalnızca görevlim değil, aynı zamanda bunlar benim arkadaşlarım. Efendim burada müftülüğü yaparken, bu camiyi yaparken bu arkadaşlardan çok istifade ettik o dönemde. Beraber çalışıyorduk. Para da beraber istiyorduk. <laughs> Dilencilik, efendim müftülükte çok çalışıyorduk.
Çok emeğimiz var hocam müftülükte.
Efendim tuğla taşıyordular, harç çekiyordular yani falan. Sağ olsun bu arkadaşlarımız çok, tabii Yüksel hocamız gibi Sedat hocamız vardı, Cemil hocamız vardı, Mehmet Şen hocamız vardı, Nail hocamız vardı, Mehmet İmiş hocamız vardı, Ramazan var, Ramazan Taban vardı, Muhammed Başkan vardı, Sedat
Nail vardı. Ramazan Taban vardı. Muhammed Başkan. Karakütük.
Karaküçük vardı.
Eski herhalde onlar gitti.
Evet, veya değerli hocalarımız vardı. O arkadaşlarla yeri geldiğinde yağmurun altında para topladığımız günler oldu. İşte
Kavak çektik, kavak biçtirdik. Yani hocam.
<laughs> çatısını yaparken kavak, kavlağın ağaçları, bir yana ormanıya şefi vermiyor, ondan para veriyor, ağaç vermiyor.